Ne büyük devlet sana. Bu küçük bergüzarla selamlar seni.
Sayın Vali başlattığı mücadele sonunda Türkiye Cumhuriyeti'nin şiir, uluslararası halk oyunları ekiplerinin gösterileri, Milli Savunma
Serhatte kale burcuyum. Susuz ol. Ölürsem taşım, yazım, kaygı olmasın yakın. Bayraksız olamam. Bayraksız olamam.
Aziz milletimizin bağımsızlığına ve özgürlüğüne sahip çıkma kararlılığı sayesinde
Çıkmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye? Destanını yapmış.
Nasıl buldun töreni?
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Beğendim.
Nasıl buldunuz törenleri?
İyi bulduk, çok güzel. Söyleyecek bir şey yok yani bu mutlu günde, Türkiye'nin kurtuluşunda, bu Türkiye'yi kurtaran, şehit olan, gazi olan Türkiye'deki her Türkiye nasip olur. İnşallah daha ileride de iyi olur.
Törenler nasıl, iyi mi? Güzel mi?
Çok güzel. Çok güzel oğlum. Allah razı olsun.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Bugün Afyon'un kurtuluşu. Duygulandınız mı peki?
Anlamadım.
Afyon'un kurtuluşu bugün. Duygulandınız mı?
Tabii memnunum.
Merhaba. Nasıl buldunuz törenleri?
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Bugün Afyon'un kurtuluş günü. Onun için neler söyleyeceksiniz?
Yani gösterileriyle çok güzel şeyler yapıyorlar zaten. Böyle. Bu kadar.
Duygulandınız mı peki?
Evet. Yani kahramanlık duygusu bayağı gelişti.
Să petrecem astăzi seară cum ne place. Une.